Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tarifleri sizlerle birlikte kanalımda yapmaya devam ediyoruz. Sizler de bu güzel tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve hemen bugünkü tarifime geçmek istiyorum. Bugün sizlere güzel bir un çorbası tarifi vereceğim. Bu tarif yöreden yöreye değişiklik gösterebilir. Bizim yöremizde bu şekilde yapılıyor. Gerekli olan malzemelerimiz 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salça, 2,5 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı pirinç, et ya da tavuk suyu, tuz ve baharatlarımız olacak. Gerekli olan malzemelerimiz bunlar. Şimdi dilerseniz hemen çorbamızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle 1 yemek kaşığı tereyağını tenceremizin içerisine alıyor ve eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra içerisine unumuzu ekliyoruz. Unumuzu kokusu çıkana kadar tereyağıyla birlikte güzelce kavuruyoruz ve sonrasında diğer işlemlerimize devam ediyoruz. Şimdi unumuzu karıştırarak kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuz renk değiştirip kokusu çıkana kadar güzelce kavurduk. Şimdi içerisine salçamızı ekliyoruz. Ve biraz da salçayla birlikte kavurma işlemimize devam ediyoruz. Biraz da salçayla birlikte kavurduktan sonra içerisine 1 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Ve bu aşamada salçayı birazcık suyla birlikte açıyoruz. Sonrasında içerisine et suyumuzu ekleyeceğiz. Ve içerisine et suyumuzu ekleyebiliriz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada et suyumuz yetersiz geleceği için tabii ki üzerine birazcık da sıcak su ekleyeceğiz. Burada kıvamını siz kendiniz istediğiniz gibi koyu ya da duru isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. 2-3 su bardağı su da eklememiz yeterli olacaktır. Burada 2 su bardağı et suyumuz vardı. İçerisine 2-3 su bardağı da sıcak su eklersek yeterli gelecektir. Çorbamızın suyunu ayarladık. 2 su bardağı et suyu ve de 3 su bardağı sıcak su ekledik. Şimdi tuz ve baharatlarını ekliyoruz. Bu kısımda baharat tamamen damak tadınıza bağlı. Ben karabiber, toz kırmızı biber, pul biber ve de tuz ekledim. Dilerseniz siz sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Hepsini eklemek zorunda değilsiniz. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra içerisine pirinçlerini ekleyeceğiz. Çorbamızı karıştırarak pişirme işlemimize devam ediyoruz. Kaynamaya başladığında birlikte pirinçlerini ekleyelim.
Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. İçerisine artık pirinçlerini ekleyebiliriz. Yıkamış olduğumuz pirinçlerimiz vardı. Onları çorbamızın içerisine alıyoruz. Ve şimdi pirinçler yumuşayana kadar çorbamızı kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Pirinçler yumuşadığında çorbamız hazır hale gelecek ve son halini ben tabii ki sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, un çorbamız pişti ve gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir çorba oldu. Deneyen herkese afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve lezzetle kalın.